Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, şimdi sizlere Yaratıcının Varlığı, Yaratılanın Görevi, İslam Akaidi adlı kitabın kardeşlerim <clears throat> seksen üçüncü sayfasından İlahiyat adlı bölümü aktarıyorum Allah Azze ve Celle'nin izniyle. <clears throat> Allah Azze ve Celle'nin varlığı, tedricen büyükten küçüğe varma yolu, mücerrah yok iken tercihin batıl olması, teselsüz batıldır, devir batıldır, İlahiyat kanunu e, materyalist felsefenin durumu tedrici olarak ufaktan büyüğe ulaşma yolu. Allahu Teala'nın sıfatları, sıfatı nefsiye, sıfatı selbiye, sıfatı meani ve sıfatı maneviye, sıfatlar ve anlamları, sıfatı maneviye, sıfatların müteallakları, müteallaklarının açıklaması. Bu sıfatlardan kaynaklanan itikadı hakikatler, Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih etmek, Allah'ın fiillerinden iletil, ileti gayeyi nefyetmek. Allah'ın yapması gereken bir şey yoktur. Allah'ın iradesi karşısında insan iradesinin rolü, kaza ve kaderin anlamları ve onlara iman etmenin gereği. Ru, Rüyetullah. Allah Azze ve Celle'nin varlığı. Allah Azze ve Celle'nin varlığına iman etmek bütün akide meselelerinin başıdır. İtikadı meselelerin gayriye kalan kısmı bundan türemektedir. Ondan sonra da insanın inanılması gerekli bulunan meseleleri düşünmesi ve iman etmesi için akıl harekete geçirilir. Bunu başka bir şekilde ifade etmeye çalışırsak, evrende görülen hakikatlerin tümü esas olarak tek olan büyük bir hakikate kaynaklanmıştır. İşte bu hakikatlerin hakikati Allah Azze ve Celle'nin zatıdır. O kaynaktan türemiş bulunan küçük hakikatlerin mahiyetinin menbai ve ilk aslı idrak edilmeden kavranması, idrak edilmesi muhal, muhaldir. Öyle ise kainatı tanıyabilmek için her şeyden önce onun yaratıcısını tanımak vazgeçilmesi mümkün olmayan bir şarttır.
Bu esnada birisi çıkıp diyebilir ki ama ben yaratıcıya inanmıyorum ki. Bunu cevabımız şöyle olacaktır. Her şeyi her şeye rağmen onu iyice araştır, ona iman etmediğine dair düşünceni tahkik et ki kainatı anlamada kendin kainatın içinde varoluşundaki teşhisinde hataya düşmeyesin. Daha önce izah etmeye çalıştığımız yöntemi burada kullanmaya çalışalım. Allah Azze ve Celle'nin varlığı meselesi bilimsel bir iddia, iddiadır. Bu bilimsel iddia bilimin gözlem ve deney gelmeyen tarafı ile ilgilidir. Onun içindir ki bu meselede tahkik ve araştırmanın çaresi şu iki yoldan biriyle mümkündür. Birinci yol, gözle görülmeyen bilim, bilimsel meselelerde kullanılan bilimsel yönteme uygun olarak doğrudan doğruya Allah'ın varlığını tahkik etmeye çalışmaktır. Eğer bu tahkikattan sonra kat'i ve kesin <clears throat> delillerle onun varlığı ispat edilirse onun varlığı bize kainatı boşu boşuna yaratılmamış olduğunu gösterecektir. Silsile şeklinde bu da bazı emir ve yasaklarla, tekliflerle gönderilen Resullerin, Nebilerin davetlerinde sadık oldukları ortaya çıkaracaktır. Peygamberlere iman etmemiz ister istemez bizi kitaplara iman, oradan da Kur'an'ın Allah Azze ve Celle'nin kelamı olduğuna inanmaya sevk edecektir. Arkasından Allah'ın kelamına imanımız bizi Kur'an'ın içerdiği bütün haberlere, hükümlere, değişik emir ve yasaklara inanmamızı kaçınılmaz hale getirecektir. İsterseniz bu yolu tedricen büyükten küçüğe varma yolu diye adlandıralım. İkinci yol, Allahü Teala'nın zatı hakkında araştırmaya bir tarafa bırakarak elimizin altında bulunan şu kitabın verdiği haberleri araştırmaya çalışmaktır. Yani Kur'an'ın haberlerini tahkik etmeye etme yolu. Bu yolu izlemek suretiyle haberlerin, nakillerin tehlikeyle elde ettiğimiz yakini burhanla Kur'an'ın Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bize ulaştığına kesin şekilde inanırız. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin buna Allah azze ve celle'den gönderilen vahiy olduğunu da göz önünde bulundurduğumuz da artık vahiy anlamını araştırmaya başlarız.
Tabii ki vahiy peygamberin aleyhisselamın bizzat kendisinin yaptığı açıklamalarla anlamamız mümkün olur. Peygamberlerin bu sözü rastgele söylenen bir laf değildir. Bilimsel delillerce çizilen kalın hat, hatlarla ispat edilmiştir. Bu delillerin baş, başlıcaları açık olan gereklilik delili ile birinci derecedeki celi kıyastır. Daha önce belirttiğimiz şekilde bunların da tam bir istikrar, istikraya dayanması ve saire gibi kendilerine özgü şartları bulunmaktadır. Araştırmamıza devam edip sebe sebat gösterdiğimizde Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin davasında sadık olduğunu, vahiy olayının başla, başlı başına bir hakikat olduğunu, ondan peygamberin en ufak bir rolünün bulunmadığını, peygamberin fıtratında var olan bir bilincin dışarıya aksetmesi şeklinde izah edilmeyeceğini tereddütsüz kabul ederiz. Sonra vahiy olgusu, olgusunun kaynağı olma ihtimali bulunan şeyleri araştırırız. Tam istikraraya, istikraya dayalı bulunan telazüm, gereklilik delilini kullanırız. Taksim vasıtasıyla vahiyin kaynağını Allah Azze ve Celle dışında kalan varlıkların olmayacağı ispatın, ispatlanınca bu olay bizi Allah'ın var olduğu gerçeğine ulaştırır. Böylece kat ettiğimiz bütün araştırma mer- merhalelerini imanımıza artmasına sebep olacak ve imanımız sağlam sağlamlaşacaktır. İsterseniz bu yola da ufaktan büyüğe doğru tedricen tedricen gitme yolu diyelim. Şimdi birinci yolu tatbikate koyalım ve adım adım ilerlemeye çalışalım. Kardeşlerim, buradan sonraki bölümlerimizde de devam edeceğiz açıklamamızı Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Rabbil Aleminden ve sizlerden özür dileyerekten burada sonlandırıyorum. Sadakallahul azim. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah Azze ve Celle cümlenizden razı olsun inşallah Teala. Amin.